AK Parti grup toplantısında C H P'nin başlattığı kırmızı kart eylemi de geniş yer buldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu çıkışı açıkçası biz de beklemiyorduk deyince salonda görüşmeler oldu. Bakanlarsa gündemdeki soruları yanıtladı. İşte AK Parti grubundan izlenimler.
Bir büyük sürpriz yapacağız. Kırmızı kart göstermeye davet ediyorum.
Türkiye'nin ana muhalefet partisini mi yoksa bir ilkokul müsameresini mi istiyoruz? Halen anlayamadım.
AK Parti grup toplantısına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C H P'nin kırmızı kart eylemine dönük yorumları damgasını vurdu.
Öncelikle bu dahiyane fikir için C H P lideri Sayın Özgür Özel başta olmak üzere C H P yönetimini tebrik ediyorum.
Bakanlar, milletvekilleri neredeyse tam kadro salondaydı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a ikinci İmralı ziyareti soruldu.
İkinci görüşmeyle ilgili henüz bir e, talepte bulunulmadı. Talepte bulunulduğu takdirde elbette ki bunun değerlendirilmesini Adalet Bakanlığı olarak gerçekleştiririz.
DEM Parti on yedi Ocak Cuma günü sürece ilişkin kapsamlı bir açıklama yapacak. İmralı için başvuruysa önümüzdeki hafta yapılacak. Özel okullarla ilgili fahiş fiyat eleştirileri ise Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e soruldu.
Hazine ve Maliye Bakanımızla birlikte bu konuda e, çalışıyoruz. Onlar da e, bu zamların enflasyon hesaplamasına çok ciddi katkı yaptığını söylüyorlar. Biz orayı zaten e, denetim altında tutmaya çalışıyoruz.
Tekin, bazı okullarda velilerden talep edilen kayıt dışı ücreti önlemek için ödemelerin elektronik ortamda yapılacağını duyurdu, velilere bir de çağrı yaptı.
Ve bize bir başvuru olursa müfettişlerimiz denetimlerini yaparlar.
Ve Erdoğan alkışlarla çıktı kürsüye.
Hatırlarsanız bir ara ülkenin yarısı aydınlıkken ışıkları kapatalım dediler. Sadece üç gün dayanabildiler. Sonra mecliste nöbet işine girdiler. Onda da C H P elitizminin kurbanı oldular.
C H P'nin eylemlerini hatırlattı, bir de video izletti.
Türkiye'deki muhalefet sorunu gün geçtikçe daha da derinleşiyor.
Sözleri sık sık sloganlarla kesildi. Bir partilinin söylediği türkü ise Erdoğan'dan tam not aldı.
Özleyenlerin çok olsun inşallah.
Cumhurbaşkanı daha sonra sözü kırmızı kart eylemine getirdi.
Bu son çıkışlarını biz de beklemiyorduk. Milletimiz gibi biz de bu orijinal fikir karşısında dumura uğradık. Türk siyasetine yeni bir ufuk kazandırdılar. Demokrasimizin gücüne güç kattılar.
Mesajlarını C H P'ye bir uyarıyla bitirdi.
Kendilerini bu oyuna fazla kaptırmasınlar. Daha bunun puzzle'ı var, pişpiriği var, pokeri var, iskambili var.